Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft yapıları serimizin adı. Bu seride çok güzel Minecraft yapıları yapacağız. Ve ilk olarak neyle başlıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Selim Dede, Takla King, oyun portal kanal amblemiyle, yani kanal profil resmiyle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben başlıyorum ama hep videoyu donduracağım arkadaşlar. En sonuna götüreceğim. Direkt sizi hiç bekletmeyeceğim arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce taştan başlayacağım ben. Şöyle. Arkadaşlar çok uzun sürecek benim için tabi. Neyse arkadaşlar, böyle başladım ben. Böyle bilin. Böyle olsun. Şöyle şöyle. Bu da çok küçük oldu ya. Ben bunu daha büyüteceğim arkadaşlar. Yani size Allah sabırlık versin bana. Evet arkadaşlar. Kahverengi. Çok küçük oldu bu ya. Neyse arkadaşlar, ben sizi sonuna götüreyim. Görüşmek üzere. two thousand years later. Arkadaşlar hazır mısınız? Ben bitirdim. Çok feci oldu. Takla King yaptım arkadaşlar. Ama çok uzun sürdü. Harbi iki bin yıl sürdü. Resmen. Yani taklaya geldim. Arkadaşlar hazır mısınız? üç iki bir. Dönüyorum. Dönüyorum. Hop. Tananana. Tan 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 ta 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 ta. Arkadaşlar nasıl? Takla King harbi olmamış mı? Kanal profil mi? Arkadaşlar bakın bir sürü yatak var etrafta. O kadar gece sabah oldu ki yani. Arkadaşlar nasıl olmuş? Çok güzel. Bana göre çok güzel arkadaşlar. Bana göre çok feci olmuş. Yani bayağı uğraştım arkadaşlar. Tek başına bir de.
Baya baya uğraştım arkadaşlar. Yani bu kadar uğraşmaya bir like. Bir de her izleyen arkadaşlar abone olsun kanalıma. Baya uğraştım arkadaşlar. Lütfen abone olarak bana teşekkür edebilirsiniz. Arkadaşlar Takla King'i çok seviyorum. Keşke o da izlese bu videoyu. Görse bu görüntüyü şu an. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu çünkü durdurdum. Normalde yarım saat falan olurdu ama yarım saattir falan uğraşıyorum bunu yapmaya arkadaşlar. <sighs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Taklaya da gelmeyin.